Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile birlikteyiz. Ne videosu? Ee, evet, sizlere özel bir şey hazırladım. Ee, kendimce, yani bu kendi amaçlarımca, yani kafama geldi. Ee, yapayım derim şöyle bir şey. Ee, nasıl bir şey arkadaşlar? Dur ya, bu ne ya? Nasıl bir şey arkadaşlar? Şöyle bir şey söyleyeceğim. Oyun oynayacağız şimdi. Ee, güzel bir oyun arkadaşlar. Ne oyunu? Ee, Flappy Bird oynayacağız. Flappy Bird neden oynuyoruz? Flappy Bird neden oynuyor? Manyak mısın sen? Ee, kendi e, monitörünü mü kıracaksın? Neden Flappy Bird oynuyorsun? Ee, Flappy Bird oynayacağız. Neden oynayacağız? Hmm, bakın, challenge yapmalık bir mandal aldım arkadaşlar. Mandalı challenge yapacağız. Challenge ne arkadaşlar? Ee, şimdi Flappy Bird'de oynayacağız. Ne kadar ölürsem bir mandal yapıştıracağım. Bir mandal yapıştıracağım. Bazı kanallar bunu yaptı. Ee, bazıları diyecek olursa sen manyak mısın? Neden adamların kanallarından çalıyorsun? Ee, sen manyak mısın? Deli misin? Manyak mısın? Ee, arkadaşlar acı biber vardı. Acı biberle yapacaktım ama acı biberi kesinlikle ee, çok arkadaşlar çok zor bir şey. Ve kendim çok zorlanıyorum yerken. Ben de yani evde tek bu vardı. Mandalla yapayım dedim yani, manyak mıyım ben? May yani mandalla yapayım dedim. Ee, şimdi başlıyoruz oyuna arkadaşlar. Güzel bir oyun olacağını biliyorum. Ee, güzel bir mandal e, challenge olacak. Ve şimdi e, yirmi dört tane var burada gerçi arkadaşlar ama tekrar tekrar yapıştıracağım. yirmi dört tanesini de yapıştıracak mısın diyecek olursanız, hayır, manyak mıyım? yirmi dört tanesini neden yapıştırayım ben? Deli miyim? Kontak mıyım kafadan? Ee, neyse yapıştıralım. Ee, şimdi başlıyoruz oyuna. Ee, bir ölüşümde o kadar yapacağım. Hadi bakalım. Ova. Ee, bu restartlamış beni. Ee, evet, bir kere ölmüşüm. Evet arkadaşlar, başlıyorum. Evet, evet, geldi, geldi, geldi. Hadi, hadi. Evet, daha gelmedi. Evet. Hadi be. En, en büyük rekorum be ah. Dur. Dur. Evet, daha başlamadı. Ve bir tanesini yapıştırdım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şöyle. Evet, bir tanesini koydum. Ah, çok acıyor. Ah, çok acıyor. Çok acıyor arkadaşlar. Gerçekten çok. Hayır, hayır, hayır. Aa. Evet, bırakmayacağım arkadaşlar. Bırakmayacağım. Bırakmayacağım. Uf, çok acıyor. Kulağım girebilir arkadaşlar. Kulağımı. Evet. Evet. Evet, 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 yap. Evet. Altı. Ah. Evet, bir kere daha, bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha kulağıma. Evet, koydum. Uf. Oo. Çok acıyor. Çok acıyor arkadaşlar. Ah. Hayır, hayır, hayır. Bir kulağa dört tane koysam.
Hadi hadi hadi. Bu sefer yapmam lazım arkadaşlar. Yapmalıyım. Evet evet evet. Şansını. İlk baş kulaklara yapıştırıyorum. Daha sonra dur. Daha sonra yapıştıracağım, göreceksiniz arkadaşlar. Görüyorsunuz şu anlık. Hile falan yok bu oyunda, hile yapmıyorum. sekiz yapmışım en fazla ama çok acıyor ya. Yine idare eder. Evet evet. Evet arkadaşlar, çok acıyor. Evet şöyle dur. Gel gel. Evet, kendi kulağımı bilmiyorum. Ee, ay. Ah. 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 Uf, çok acı. Ah. Evet arkadaşlar, gerçekten çok zor bu challenge. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah. Sizler için yapıyorum arkadaşlar. Bunu bilin arkadaşlar. Bu kadar acıyı sizler için çekeceğim. Sizler için olsun bu. Beni böyle görmeyi, herkes beni böyle görmek ister. Hadi hadi hadi. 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 Evet, bu oyunu bu siteden oynayabilirsiniz. Evet bakın. Ah! on üçte gittim. on üçte mor oldum. Bir tane daha kulağıma. Bir tane daha kulağıma. Evet, kulağım yok. Kulak yok arkadaşlar. Kulağıma. Şöyle kulağıma. Eyvah. Ay. Ay. Çok acı. Evet. Dur. Dur. Ah. Ay. Dur. Dur dur. Evet. Aynen böyle. Hayır. Evet, bunların hepsi bitecek. Dur gel. Evet, önümü bile göremiyorum. Neyse ki iki kulağım var benim. Uuu, çok acıyor gerçekten ama yine idare ediyorum. Gerçekten mandallar acıtan bir madde arkadaşlar, çok zor. Oy. Evet. Bazı arkadaşlar bunu yapmış internet üzerinden ama ben nasıl yapacağım bunu? Evet, ikide bir ölüyorum ve bu insanların çok öldüğü hani böyle oyunlardan bir tanesi mandal doldu yüzüm.
Evet, gerçekten çok zor. Ama evet, on üç yapmıştım demin ama eyvah eyvah. Eyvah, gözüm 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 önümü göremiyorum. Evet, mandallar kulağımı gerçekten çok acıttı. Yine öldüm. Bir tane daha. Evet, önümü iyice görünmez oldu. Evet, hemen ölüyorum ve yiyeceğim ben bunu ya. Evet, bir tane daha yanağıma yapıştırdım. Evet arkadaşlar, iyice zorlaşıyor görmek. Ve bir tane daha gör. Evet, gerçekten Uf, çok acıyor. Ve bir tane daha gitti. Eyvah. Çok zor diyebilirim. Çok zor arkadaşlar. Yüzüm mandal doldu. Ay. Eyvah. Eyvah. Bol, yani boş bulduğum her yere yapıştırmayı planlıyorum arkadaşlar. Çok zor ama yine. Hadi hadi, ölmemem lazım. Yani bir de görmek. Eyvah. Eyvah. Arkadaşlar bana bir dua okursunuz bunları çıkardıktan sonra. Ah. yirmi dört tane yaklaşık gelmesi lazım. Çok dayanıklı bir insan değilimdir ben. Ama yapıyorum işte, ne yapayım. Evet, çok yüzüm doldu. Kulağım çok acıyor arkadaşlar. Kulağım aşırı çok acıyor. Kulağım en çok acıyor. Ve her yerim mandal oldu. Ve ay ay. Uh. Bırakayım mı, ne yapayım? Uh, bırakmayacağım. Evet, ikide bir ölüyorum. Neden ölüyorum? Çünkü göremiyorum önü arkadaşlar. Önümü artık göremiyorum. Eh. Evet, yine öldüm. Yine öldüm. Bir tane takacağım. Çünkü bu acıya fazla kat katlanamam ben. Katlanamam. Dur. Boş bulduğum yer. Boş buldum. Çok acı. Evet, sonuncusu. Arkadaşlar ölmek istemiyorum. Öldüm. Fail oldum yine. Boş bulduğum yer. Evet. Evet, yaptım arkadaşlar, gördünüz. Evet, bir sürü mandal taktım suratıma. Ee, bu challenge bu kadardı. Şimdi bunları çıkaracağım. Teker teker. Çok zor. Gözlerim çok yaşardı arkadaşlar, dediğim gibi. Oh.
Çok zordu. Ama yine izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Oh. E, başka bir şey söylemiyorum. E, bu challenge bu kadardı. Yine kulağım çok ağrıyor. E, başka bir şey söylemeyeceğim. E, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.